Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte böyle gördüğünüz çeşitli şeyler hazırladık. on tane de şey hazırladık. Bir tane şey çıkarsa bir tane alacağız. Bu bir bu arada. Hadi oyunumuza başlayalım bekletmeden size.
Yazı tura mı yapsaydık keşke kızım? Kim başlayacak?
Taş kağıt makas yapın, bir tane alan.
Bence yazı tura yapalım.
Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas bence.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ya taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Aa, sonunda.
<laughs> Tamam. Beren başlıyor.
Bakalım ne?
Beren başlıyor.
Aa, üç.
Üç numara. Kesme şeker. <laughs>
Üçte. Üçte tatlıcı var. Bu arada Ede'ye oturdum.
Kesme şeker mi yiyeceğiz şimdi sen de?
Aha.
Ben yemiyorum, sen yiyorsun. <laughs> Tamam.
<laughs>
Seçtiğimizi gene buraya karıştırıyoruz değil mi?
Karıştırmıyorsunuz.
Karıştı.
Aa, bitti.
O artık bitti. Tamam. Bende mi sıra?
Hı hı.
Şıp şıp şıp. İnşallah puding gelir.
Bugünkü hayır.
Ben bunu seçiyorum. İnşallah acı biber gelmez kızım. on.
Oo, puding geldi.
Ne kadar temiz kalpliyim kızım, gördün mü? Aa, puding benim.
Ama bugünkü ben istiyorum.
<laughs> Bir kaşık.
Ama bu var. Güzel.
Sadece bir kaşık alıyorum.
Tamam.
Pudingden.
Şimdi onu da kaldıralım.
Ama ne kadar temiz kalpliyim değil mi kızım? Hadi bir, bir tane aldım. Sıra sende.
Şimdi ben seçiyorum. Bu da iki. Alamam.
Mayonez.
Kötü.
Ekmeksiz mayonez de hiç güzel olmaz. <laughs> Tamam. Şimdi ben lokum gelsin istiyorum. Bakalım tutturabileceğim mi kızım?
<laughs> Kötü.
Totem, totem mi yapıyorsun?
Totem yapıyorum. Bakalım. Lokum kaç oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gelmesi lazım. Ben çektiğimde ne gelecek bakalım. Şşt. dört geldi.
<laughs> Dört.
dört ne oluyor?
Dörtte ne var? Bir, iki, üç, dört.
Ketçap var.
Ketçap.
Ketçap.
Saçların giriyor kızım.
Tamam baba, tamam.
dört.
Kaşın, kaşın mı alacaksın?
Ketçap mı yiyeceğim şimdi?
<laughs> Ama bir, birazcık bak, çok aldı ya. Birazcık dedim. <laughs>
<laughs>
Siz biraz sıçın. Hadi, hadi lokum gelsin lütfen. Ya da şu sis gelsin. Bir gelsin, bir. Altı mıydı bu babacığım?
altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yani pul biber.
Acı.
Allah.
Sana da acı gelsin ki göreceksin.
Çok almak zorunda değilsin anneciğim.
İyi bakalım. O kadar acı değildir ya.
Acı ya, dilimin ucuna değdi. Çok acı.
Hmm.
Şurada açıldı.
Evet. Şimdi kim seçiyor?
Ben seçiyorum. Ben lokum gelsin istiyorum. yedi.
Tamam.
Ya baba sana çok şey.
Darararım. Bakın.
Ya.
Ne geldi?
Yedi. <laughs>
yedi.
<laughs>
Evet. En güzelleri bana geliyor.
Ya.
Hop.
Ya ama bana çok acı geldi. Hadi bu sana gelsin.
Şans anneciğim, şans.
Bu sana gelsin. Bu sana gelsin.
İşte ha. Heh, seç.
Ben seçiyorum ha. Şu bir olsun lütfen bir.
beş.
Beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Neydi bu?
Bu yeterli.
Reçel mi?
Yeter.
Reçel mi?
Yeter. Yeter gibi bir şey.
Olsun. Şeyden iyidir. Neydi o?
Hmm, çok sağlıklı.
Ben farkındaysam bana hep iyileri geldi. Bir tek ketçapım şeydi.
Kaç, üç tane mi sayı kaldı? Kaç tane? Üç tane sayı kaldı.
Üç tane kaldı. Hop. Ben şimdi ne gelsin istiyorum biliyor musun kızım?
De.
Tatlı ne kaldı? Şu. Bu gelsin istiyorum.
Hayır.
Bu da bir. Bir numarayı seçebiliyor muyum bakalım? Zzz.
Lütfen bir değil.
Sihirli ellerimle yaklaşıyorum. Ortadakini alacağım.
Hadi şans yandan gitmesin.
Ortadakini almayacağım. Vazgeçtim. Bunu alacağım.
Hayır. Hayır.
Ama bakmadı ki,
Haksız.
Bakmadım ki.
bakmadı.
Bakmadım. İçimden birisi onda olmadığını söyledi.
Tamam hadi.
Acı biberi sana yedireceğim bunu. Evet. Evet. Sayın seyirciler.
Bir.
Bir. Yani bu.
Ya anne ya sürekli acılar bana geldi.
Gördün mü? <laughs> Hop.
Yapacak bir şey yok anneciğim.
Tadalım.
Şans oyunu.
En iyilerini babişler kapar.
Sadece zaten biberle ne kaldı?
Altı.
Biberle ne kaldı orada ya?
Altı.
altı değil dokuz. altı demin ya.
Dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Biber.
<laughs>
Ya.
Kızım bu.
Son sayı mı?
Bu senin. Zaten bu da bana kalıyor. Bakalım sen onu ye.
Hadi ye görelim.
Isırsana. Ya bana da sekiz.
Bu arada güzelmiş.
Tuz.
Ben hala yemeye devam ediyorum.
Bana da bana da tuz geldi.
Tuz kaldı.
Ne yapalım, az bir şey tuz yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Evet bak babana da.
Acı değilmiş baba, çok şanslıyım. Bu arada salatalık gibi kırır kır. Bakın.
Tamam kızım, yani ben kazandım sayılır.
O zaman ne diyorsun Beren kapatırken arkadaşlarına?
Bay bay. Sonra görüşürüz.
Bay bay, bizi izlemeye devam edin.